Oo,
Eyvah. Güzel.
Haven.
Abi benim şansıma niye sürekli bu harita geliyor, sikeceğim ya.
En sevdiğin harita ya, ondandır.
Hı-hı. Yok, haritada, haritayla bir sıkıntım yok da.
<laughs> Zaten insan olarak haritayla nasıl bir sıkıntın olabilir amına koyayım, Piri Reis değilsen.
Acilen acilen böyle bir bilgisayar daha çekmem lazım. Double door bende. Double door adam var.
Ortada düşman var.
Hop.
Mid var, A var. Ay! Yalan spor. Şimdi de bana yalan attılar.
Bana bunu yapamazsınız.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmüş amına koyayım.
Hiçbir şey almayın diyorum. Adam şerif çekti amına.
Adam mercimek ki amına koyayım.
Adamlar ha.
Dikkat.
Elim niye parlıyor benim böyle Efe?
Performans krem.
Duvar kuruldu.
Mid var.
A'da düşman var. A da var. A da var.
Bırakayım mı C'yi?
Hazır.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
A'da düşman.
Uzundan.
Dinlen.
seksen yedi short var bir tane.
Şimdi baş.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Short'taydı o da.
Siktim Osman'dan da sikim mi oynatıyor oyunu amına koyayım. Bak ben şimdi bu hal bela atayım.
<laughs>
Hepinizi geçiyorum amına koyayım, izle.
Sen bela et hesabına beş yüz lira.
Tabii efendim.
Zıplayalım.
Ha şimdi
Yem
G G N yok ha.
Aha.
Başka yok mu?
Double orada.
Kendini geri.
Aha bela gitti.
Benim belayı çaldınız amına koyayım.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk bir.
Eğlenmeye hazır mıyız?
At.
Bir düşman kaldı.
Oğlum benim operatörle hiç işim olmaz bu arada. Operatör en sevmediğim oyun amına koyayım. Operatör oyun değil bu arada. Operatör.
Aynen aynen. İyi, düz, iyi kurtardın orada.
Bariyer kuruldu.
A geldi.
O siktir. Smith.
A geldi. A iki kişi.
dört, A üç kişi.
İnfo verebiliyor musun?
At Q'yu, at Q'yu, at Q'yu.
Spike yerleştirildi.
Oraya bir kör atsaydın.
Oradan dedim ki dedim C- C'yi atayım döneyim side içini körleyeyim diye düşündüm, anladın mı?
Kör atsaydın.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Dur at kanka sen Q'nu at.
Yok edildi.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
sıfır otuz bir D P I ile oynuyormuş adam amına koyayım.
Ben de sıfır dört. İyi oynuyor. sıfır sıfır birde oynuyormuş. Adamlar geliyor. Bravo.
Spike A'da düştü.
Yıl var mı?
Senin için.
Geldi lan.
Long. Adam.
Yolumuza
Bilseydim çıkartır verirdim ağzına ya.
Çekilin yolumdan.
Göremedim ki. Mid var.
Short var.
Alın size.
Kalabalık A girdiler.
Tamam sakin. Pikleyemiyorum ki.
Av başladı.
Ölme ha.
Alın size.
Ölme ha.
Çekilin yoldan. Bariyer.
Ya bu haritadan haritaya da değişiyor.
Sıradaki gelsin.
Bak vuramadım mesela. Aman vurdum. Aman akudum çocuğu.
Geçti geçti, dönme bir daha.
Raze. Raze'in dört yüz otuz parası var, almadı amına koyayım.
Ekonomi kötü.
Mid var.
Var ha var.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aa, mid var.
Buradan gelmedi.
Hmm.
Hadi bakalım.
Ha, elinde tuttuğun şey neydi?
C'ye bak.
Yarrak.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Vurmayacaklar onu ya. Yakın.
Yanlış.
Yakın sağ.
Arka geldi.
İyi denemeydi. Duvar.
Arka geldi long'da.
Abi son iki kişi hadi.
Iso long'da.
Spike yerinde.
Yakın site var.
Side.
Kanka zahmet olmazsa vur onu ya.
Bir düşman kaldı.
Ah sana ah sana arada arar beni.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edin.
Öyle miydi lan şarkı?
Hadi hadi.
Anlıyorum. Aysu'ya elli vurdum ama çok da fark etmez.
Arka gelecek.
Belli olmaz. Kırıyor duvarı. Oğlum
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Ne?
Sen bir kaya.
kalkanı vardı da. Dal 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 dal.
Attım.
Sağdan pikleyecek.
Dikkat.
Dedi.
Geldi.
Dikkat.
Oyna oyna.
Kaçınılmaz. Ultim hazır. Hiç hoşuma gitmedi.
Arka arka arka.
Dolduruyorum.
Aman koyayım çok korktum.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Nasıl A F K amına koyayım? Ha buradaymış. Bombayı patlatayım mı?
Bıçakla ya bıçakla.
Hızlı hızlı.
Patlamasa patlamasa fark etmiyor ki.
Hiç yakıştı mı sana?
Double door geldi, double door geldi. Double door geldi.
Yani sikeyim.
Amına koyayım, kör oldum.
Kaç, kaç.
Rakip öldürüldü. İyi savaştı.
Ya bu orospu çocuğuna şansım tutmuyor Ya.
ortada düştü.
Gerçekten çıldırdım.
Clutch or kick hadi.
Gel, gel orospu çocuğu.
Kal orada.
İşte bu. Attın kendine yere.
O adam oraya spawn oldu, gördünüz değil mi onu?
Koşarak geldi. Mid var. Canı az.
Çek üstüne, çek üstüne, çek üstüne.
Geliyor abi, geliyor, geliyor abi. Canım az.
Bekle.
Düşman silindi. Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum.
Kim öldü? Söyleyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna çok
yüz bir yüz bir ikisine de.
Ben Reyna'ya vurmadım.
Kim düştü lan? Baksana. Ya buranın P doksan o mu?
Sıradaki gelsin.
Yoru ultiledi.
Yoru içimizden.
Yanımızda.
Reyna pikledi.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Double door.
Bizim site var.
Nerede?
Baba böyle bir pikleme yok ya. Gözünü seveyim.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Dikkat!
Mert o pencere var.
Yürü!
Pencere Mert arkan.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Spike ben. Spike yerinde.
Git git.
Hadi hadi hadi.
Tek tabanca.
Oynadım bu oyunu abi.
Beterini de gördüm. Silindi. Dikkat. Biri öldü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Sonca.
Bitti.
Baba biraz hızlı olmadı mı?
Dinlen. İyi geldi. Ah.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Görevin daha bitmedi.
A F K'ydı değil mi o?
Kanka hiç şey yapmam.
Son otuz saniye.
Şeye düşürmem onu yani.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Ananı abi.
<laughs> Vuramadım.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Ben mid pikleyeceğim.
Ah! Dikkat.
Yoksa şuradan geçecek. Ben şuradan.
Yo, mid de dönüyor, mid dönüyor.
İyi savaştın.
Pikledim.
Biri öldü.
Evet döndüm ben ayağa ama.
Bir düşman kaldı.
Spike ben de gel.
Dikkat.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çok iyi.
Yeterince iyi değillerdi.
Akman.
Hı.
A gidiyoruz.
Geliyor.
Var bir tane, var bir tane.
Rakip öldürüldü.
Aldım.
Yok edildi.
Spike'a bak.
Tamam sıkıntı yok. seksen yedi o, seksen yedi arkada.
Tek tabanca.
Çerez yaz, çerez.
Saldıranlar kazandı.
Yeniyordun beni dermişim.
Çerez.
Ayos. İşte bu kadar.